Kıymetli hemşehrilerim, ilimize misafir gelen yurttaşlarım. Son günlerde üst üste acı haberler alıyoruz. 3 gün önce Azerbaycan'dan kalkan askeri kargo uçağımızın Gürcistan sınırında düşmesi sonucu 20 kişi, 20 tane kahraman Türk askerini kaybettik. Yine dün Orman Genel Müdürlüğü'ne ait yangın söndürme uçağı Hırvatistan üzerine düşerek kahraman pilotumuz şehit oldu, vefat etti. Bu acı haberler hepimizi sarstı. Milletimizin başı sağ olsun. Ailelerine, yakınlarına, sevenlerine sabırlar diliyorum. Mekanları cennet olsun. Allah'tan rahmet diliyorum. Bu yıl 6.sını düzenleyeceğimiz Sinop Lakerda Festivali 13 ve 16 Kasım tarihleri arasında kentimizde yapılacak. Bu kapsamda son günlerde yaşadığımız acı haberleri ve acı ile dolu yüreğimizi yakan haberleri ve hassasiyetimizi de dikkate alarak festival programımızda eğlenceli müzik ve konserleri çıkarttık. Festivalimizin diğer tüm etkinlikleri, sanatsal ve kültürel faaliyetleri devam edecek. Tüm halkımızı, tüm yurttaşlarımızı festivalimize davet ediyorum. Biz festival programında Ramazan aylarında düzenlediğimiz Helesa etkinliğimizi festival programımıza da düzenleyeceğiz. Bu akşam Helesa etkinliğimizin tüm gelirlerini Mehmetçik Vakfı'na bağışlayacağız.
Değerli hemşehrilerimiz ve kıymetli misafirlerimiz, bugün sizlere önemli bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Azerbaycan'dan ülkemize gelmekte olan askeri kargo uçağımızın Gürcistan sınırında düşmesi sonucu hayatını kaybeden kahraman askerlerimize ve dün Orman Genel Müdürlüğü'ne ait yangın söndürme uçağının Hırvatistan'da düşmesi sonucu şehit olan pilotumuza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetlerimize, Orman Bölge Müdürlüğümüze ve tüm aziz milletimize başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Son dönemde yaşanan acı kayıplarımıza duyarlı bir duruş sergileyerek festival programımızda bazı düzenlemelere gittik. Festivalimiz bir kültür etkinliği olduğundan ruhundan kopmamak adına yalnızca eğlence ağırlıklı programlarımızı iptal ettik. Festival programımız planlandığı şekilde hassasiyetle devam edecektir. Etkinliklerimize tüm halkımızı davet ediyoruz. Anlayışınız için teşekkür ederiz.